Sabahattin Lili, Oğlum ben ne yaptım? Ananı sikeyim. Konsol oyun. O 2 90. O zaman ben size 5000 like teklif etsem direkt vazgeçer miydin? O ki soki. O ki sok. Pantolon, tişört hepsi birebir aynı amına. Sarı sayfalarda hemen bir ilanımızı atalım. Konsol oyun hizmetinizde diye. Konsol oyun aktif. Konsol oyun aktif diye yazdık. Buraya resim. Aa dur lan. Resim atabiliyoruz. Ananı sikeyim. Aklıma bir şey geldi. Yapıştırdık şöyle. Geldi mi? Hadi ne olur fotoğraflı şekilde gel. Yalvarırım. Gelmiş olman lazım. Hadi oğlum. Ananı sikeyim. Fotoğraflı atamıyoruz. Oğlum fotoğraflı atamıyorum ya. Ben heves etmiştim fotoğraflı atacağım diye. Neyse normal şekilde atacağım. Şöyle seçelim. Yapıştır amına koyayım. Konsol oyun hizmetinizde PlayStation 1, 2, 3, 4, 5 alır. <laughs> Bir arıyor. Alo.
PlayStation 6 alıyor musun?
Bak kardeşim. Dinliyor musun beni? Sesim geliyor mu sana?
Geliyor geliyor.
Beni tahrik etme. Beni tahrik etme.
Edersin ne olur. Edersin ne olur.
Orospu gibi davranma. <laughs> Kapat lan telefonu amına kodumunu. Aha bir daha. Alo buyurun merhabalar.
Konsol oyun mu?
Evet konsol oyun Taner, nasıl yardımcı olabilirim?
Neredesiniz? Gelelim alma.
Yerimiz Bakırköy'de, ne alacaktınız bayım? Anlamadım.
PS5, PS4 oyunları alacak.
PS4, PS5 Bayım elimizde maalesef PlayStation 4 ve PlayStation 3 oyunları kalmamış ama isterseniz size anal CD'lerinden önerebilirim. Bayım merhabalar.
Hop.
Ne yapıyorsun kardeşim?
İyi daha iyi, sen ne yapıyorsun?
Okidoki.
Ha?
Yarrak! <laughs> Dur lan bize üst üste mesajlar geliyor da bu telefon sesi iyice benim beynimi sikti. Aha. Alo merhabalar.
Merhaba.
Konsol oyun Taner ben, nasıl yardımcı olabilirim?
Battlefield var. Alıyor musun?
Battlefield kaçtı acaba? Online oynanan mı yoksa diğerlerinden mi?
İki versiyonu da içinde var.
İki versiyonu. Şöyle ben bir bakacağım, biraz bekleteceğim seni. Şöyle gerekli kontrolleri bir sağlıyorum. Kontrol sağladım. Battlefield 2 demiştiniz değil mi? Doğru muyum?
5 5. Battlefield 5.
5'ti. Tamamdır. Şu an kontrolleri sağladığım zaman bunun şu an sıfır fiyatı, bakın ben zaten ikinci el alacağım sizlerden. Bunun sıfır fiyatı 7000 TL. Ama sizler için uygun olursa ben bunu 50 TL alayım.
Tamam, okey.
Neredesiniz? Ben geleyim alayım.
Neredesiniz? Pars Mekanik.
Pars Mekanik, hemen geliyorum saygılarımla. İndirimi kestim mi? Benim <laughs> aldığım fiyat esnaf fiyat. Fırtına Mekanik bu kim lan? Alo buyurun merhabalar, konsol oyun Taner.
Alo. Neredeydiniz acaba? Ben oyun alacaktım ama.
Ne lazımdı sizlere?
GTA 5.
GTA 5 lazımdı. Tabii ki de elimizde mevcut şu anda 50 tane stok var. Şöyle yapalım.
Tamamdır.
Tako'da buluşalım, uygun mudur?
SS tarafı.
Evet SS tarafında buluşalım okidok.
Tamamdır. SS tarafı tak.
Bak şimdi bak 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 bak.
Alo.
Fırtına Mekanik miydi?
Evet.
Benim ben konsol oyun Taner, tanıdın mı abine? <laughs> Benim ben konsol oyundan Taner.
Tamam, konsol oyun mu? Sen gel abi.
Aynen konsol oyun Taner kardeşim ben. Yer neresi? Fırtına Mekanik mi?
Gel gel.
Yer neresiydi? Yer mekan neresi kardeşim?
Bilmiyor musun ya? Galerinin orada blipler açıksa
Ha şu şey. Tamam tamam. Deniz mekaniği diyorsun sen, doğru muyum?
ha, fırtına mekanik işte galerinin oradaki.
Tamamdır kardeşim, öpüyorum bal yanaklarından, hemen geliyorum oraya. Kaç kişi var orada acı?
Ben varım işte, var biraz.
Sadece sen mi varsın?
Sade ben değilim ya. Bir 5-6 kişi daha.
Ne kadar kalabalık orayla amınıyım. <laughs> Kaç yaşındasın sen?
Gel sen gel. Hadi hadi.
Ben sana bir şaka yaptım. Ben Emniyet Genel Müdürü Rıza Komiser. Çocuk işçi çalıştırmaktan orayı kapatıyoruz bugün gün içerisinde, tamam? <laughs> Hadi kardeşim görüşürüz.
Aha.
<laughs> Kapattı amına. Altına sıçtı şu an, patrona ne diyeceğini düşünüyor. Alo.
Alo.
Bak otelci beni tahrik etme.
Abi neredesin?
Sen neredesin? Bak beni tahrik etme. Su damlatır diyorum kaç gündür.
Neredesin?
Niye yaptırmıyorsun?
<laughs> Tabelanı indireceğim. Neredesin?
<laughs> Neredesin?
Tabelanı. Neredesin?
Sen neredesin? Sen bana yerini söyle.
Ben Tekinoğlu mekaniğe gel. Tekinoğlu mekaniğe gel.
Geliyorum oraya, bak beni tahrik etme.
Ya bak oğlumlu falan konuşma. Oğlumlu falan konuşma.
Bak orospu gibi davranma.
Gel sana silah vereceğim. Gel gel sana silah vereceğim.
Geliyorum bekle, bekle geliyorum.
Gel.
Bekle geliyorum.
Gel gel sana silah vereceğim.
Otelci he? Tabela indireceksin ha senin amına.
Gel tabelayı indireceğim gel.
Aha müşteriler bugün bol bol. Alo konsol oyun Taner buyurun.
Lan Oçonsal. <laughs> Silah vereceğim, gel silah.
Geliyorum oğlum geliyorum. Tekinoğlu dedin değil mi?
Aynen Tekin oğlu gel lan.
Ben de Oçunoğlu oğlum.
Ne diyorsun lan sen?
Otelci bu kesin, otelci bak bak bak. Otelci sen misin?
Ne reis?
Otelci değil misin oğlum sen?
Ha?
Otelci değil misin otelci?
Yo.
Allah Allah.
Ha.
Sensin oğlum o.
Yo.
Oğlum sensin. Bak beni tahrik etme. Bir daha o dükkana gel, seni götünden sikerim. Konsol oyun Taner ben, tanıdın.
Aga bu CGL'yi tanıyorsunuz mu?
Benim lan benim Berat oğlum.
Bir şey diyor.
Taşak geçiyorum sen geldin mi? Benim ben Berat. Mal şaka yaptım.
Berat kim?
Lan benim dün geldim ya yanınıza. Birer tane meybuz yedik. Meybuz lan da ya. Ne yapayım ciğerim yanıyor. O zaman git kanala atla derle. <laughs> Çocuk da şok oldu amına koyayım. Benim sopa da var. Sizi var ya amına koyayım. Klavyeyle döveceğim amına koduklar. Selamlar kardeşim. Biraderim.
O konsol abi.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, gel gel şurada pazarlık yapalım gel.
Gel kardeşim. Dur şunu kilitleyeyim. Dur bakalım şununla pazarlık yapalım. Pazarla oturalım. Burası güvenli bölge mi? Vallahi güvenli bölge yarrağı yedik. Ne yapıyorsun sen dükkanda hadsiz? Ne yapıyorsun sen oğlum?
Ne yapıyorsun lan dükkanda? Ne yapıyorsun abim dükkanda?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapayım oğlum?
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun oğlum?
Reis farkında mısın?
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun diyoruz sana.
Ne yapıyorsun
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Reis GoPro'ma çık ha.
Lan ne yapmaya çalışıyorsun? Seni harbi burada döverim bak ha. Çık lan dükkandan.
GoPro'ma çık ha. Bak adam gibi konuş ben.
Sikerim GoPro'nu götür. Oğlum bak devam et bak. Harbi senin sonunu görmüyorum bak. Bizim mekanda öyle yarrak yarrak hareketler etme bak.
Ne yapıyoruz lan? Ha?
Bak beni tahrik etme çocuk. Dükkanın başını yıkarım senin.
Hadi reis hadi Allah'a emanet.
Devam et.
Oğlum ben de sarsılmazım lan.
Gel kardeşim. Ne?
Benim de gun shop'um var, hayırdır oğlum?
Hayırdır lan kardeşim? Gel çıkak teke tek yumruk yumruğa var. Var mısın oğlum teke teke?
Varım lan.
Gel lan çakal gel. Gel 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 teke teke gel gel. Konsol oyun Taner'in yarrağını yemedin herhalde daha önce. Gel bakalım gel. Ahmet, Drafter, Frafter.
Gel de abi seni siksin siksin.
Bu oyun konsol mu bu?
Siz kardeşim buyur.
Gel bakayım buraya gel.
Nesi?
Ne yapıyorsun lan?
Sana oyun vereceğim. PlayStation 4 var elimde gel. Nereye gidiyoruz? Götür beni götür beni atla gel.
Tamam şey gidiyoruz işte, dükkana gidiyoruz.
Arabaya bin arabaya bin.
Dükkana gidiyoruz, dükkana yarra. Ananı sikeyim ne oluyor lan?
Bas bas.
Ananı sikeyim ne oluyor? Ha siktir. Lan ne yap?
Ay hoş lan. Oluyor abi sen de bize geliyor.
Oğlum ne yapıyor bunlar?
Aa.
Sakin ol göt olan. <laughs> Ananı sikeyim peşime düştü müşteriler. CD alıyoruz biz, CD satıyoruz.
Abi. <laughs> Abi gel gel ya.
Sen de pornonu çıkaralım istiyorsan satalım.
<laughs> Çıkay abi çıkay.
Ananı sikeyim. <laughs> Amına koduklarım bir konsol oyun olmamıza izin vermediler ya.
Anne seni ya.
Quit attım, başka sunucuya girdim, patlattılar, öldürdüler. Ne yaptık, bir şey de yapmadık yani. En son adama dedim ki 7000 lira dedim bunu internet şeyi, ben 50 TL alayım dedim. Neyse o zaman normal şekilde devam. Şimdi bacı sikeyim. Polisten temiz Honda Civic. Ara bakalım şunu, 17 milyon istiyor bir de göte bak. Lan açsana, hem satıyorsun hem açmıyorsun amına koy.
Operasyondayım, sonra ara.
Sünnet mi ediyorlar onun <laughs> operasyonu? E60 satıyor.
Alo.
Aha. Alo selamünaleyküm.
Aleykümselam buyurun.
E60 doğru mudur ustam?
Doğru mudur derken?
Yani E60 satıyorsun doğru mudur? Yanlış aramadık değil mi?
Doğru.
Yer neresiydi ustam veya getirme şansın var mı? Görelim alalım duruma göre.
Galeri yanı mekanik.
Ben biraz uzaktayım da arabam da yok şu anda. Çekilmişti. Sana zahmet gelip arabayla alsan hem ben mi baksam?
Konum neresiydi siz?
Direkt konum atayım ben sana.
At konum.
Konum attık bakalım bir gelsin. Gelsinler babam gelsinler. Onların kurduğu düzen nasıl başlarını yıkıyorum seyret. <laughs> İyice kafayı yedim. Aha geldiler. Bu mu lan? Cevap vermeyeceğim bak.
Arabayı alacaksan mıydın?
Hayır.
Ali seslerle dilim yok mu?
<laughs> Yok yarram.
Dilsiz misin kardeşim?
Dilin yok mu kanka?
Konuşsana.
Ya seni ben yerden yere vururum da şimdi neyse.
Ya ben seni sikerim bak burada. Ben seni burada sikerim.
Kimi sikiyorsunuz lan siz? Yarraklar buraya bak. Al şunu al. Ne yapıyorsun lan? Sik kafası.
Ya gerizekalı dur tamam dur.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Tamam tamam sakin.
Hadi indirebiliyorsanız indirin amına koyayım.
Şu an özel araç çalmanın devlete
Neymiş cezası özel? Amına kodumun yerinde. Adam hasta etmeyin amına koyayım.
Umut telsiz telsize misin?
Hadi oğlum. Hadi indirebiliyorsanız indirin amına koyayım.
arabayı çalsana.
İndiririm.
İnmiyorum oğlum.
Hadi arabayı
2 dakika.
Hadi oğlum götünüz yiyorsa indirin amına koyayım.
çalsana. Hadi arabayı çalsana.
İnmiyorum lan.
Hadi arabayı çalsana.
Çalmayacağım oğlum.
Hadi arabayı çalsana.
İnmiyorum amına koyayım. Hadi sen lan göt olan.
İnme.
İnmiyorum oğlum aşağı. İnmiyorum.
İnme, inme, inme.
İnmeyeceğim lan amına koyayım.
Otoparka gelsenize.
Ekibi götünden zorlayayım.
Tamam, tamam.
Tamam.
Seni dün polislerden kurtaran bendim biliyorsun değil mi? Hatırladın mı arabayı?
Ulan şimdi hatırladım seni, iyi ki varsın buyur. Sağ olasın. Abi sen niye söylemedin o dünkü olduğunu ya?
Al.
Çok sağ. Hop kullandık attık amına koydum. Oğlum ne oldu? Oyun bug'a girdi amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ne oluyor amına koyayım? Bak şimdi hareket kes. Görmemiş taklidiyle çarpacağım. Dur abi ya ileride arkadaş kaldı bizim. <laughs> Bak. İki dudağımın arasına. <gasps> Aa! Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun?
Özür dilerim.
Ne yaptın? Ne yaptın? Komiserime ne yaptın?
Aldılar yapmayın.
Yardım. Oğlum sen komisere ne yaptın? Komiser kayboldu. Duyuyor musun beyefendi beni?
Evet.
Evet.
Yapmayın amına.
Edwin sensin değil mi?
Evet.
Aferin sana.
İsteyerek yapmadım kanka vallahi.
Kanka isteyerek yapmadın da emniyetteki en sinirli komiseri öldürdün yalnız, haberin yok.
Edwin kim? Emniyetteki en sinirli mi? Ananı sikeyim bu şey mi?
Boku yedin sen baştan diyeyim sana.
Onu da götünden sikeyim.
Emin
Amına koyayım ben ne yaptım ya? Ona çarptık ha?
Ha vallahi seni yaşatmayacaklar.
Yarraydık.
sana şey yapacaksın. What dude yapacaksın.
<laughs> Vay dur.
Eğer GoPro'suna zarar gelmediyse önce o GoPro'yu bir izler.
Er.
İzlemesine gerek yok. Zaten olayı biz şahit olduk. Direkt biz söyleriz.
Oğlum siz niye satıyorsunuz? Benim lan ben tanımadınız mı? Arda 12.
Arda
Oğlum yapmayın lan bırakın tamam hadi.
Lan yürü.
öpüyorum seni.
<laughs> Lan ne oluyor?
Nezaretli arkadaşınız.
Oğlum duymuyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Lan ne oluyor? Komiser gelecek.
Komiser senden sabahtan beri sana diyorum sesi tanıdık geldi diyor.
Heh, abi ne oldu? Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ananı sikeyim o çok sinirli abi yapmayın bırakın ya.
Gelecek Allah seni öldürdü.
Oğlum vallahi bırakın beni ben gideyim o adam çok sinirli. Yarraydık komiser geliyor şimdi bize saplayacak. Sevdalandık türkü türkü boşa çektik bunca yükü.
Abi sana biraz
Bir yavrum şimdi söndü.
Emrah da
Arkadaşlar bu mu çarptı bana?
Evet.
aynı maalesef.
Niye bu kadar hızlı geliyorsun?
İsteyerek yapmadık.
Arkadaş sordu Bağırma lan.
İsteyerek yapmadım. Hani abi sinirli dediniz nonnaş çık.
Emre oldu. Bu arkadaş.
Ananı sikeyim yarraydık.
Emrah mezarı.
Komiserim ben isteyerek çarpmadım bırakın ya.
Yok canım.
Abi ne olur ben kamu yapamam. Komiserim ayakta dursam olmuyor mu?
Bekle konuşacağız. Yok ben oturmanı istiyorum.
<laughs> Otur kes.
Şimdi neden şehir içinde o kadar hızlı geliyorsunuz? Bana anlattıklarına göre 300'de geliyorsunuz.
Oha! Abartı abi. Toplasan 120.
Tamam arkadaşlar, trafik cezasını yazın.
Ben doğruyu söyleyeyim mi abi?
Tamam söyle.
Ben baktım orada bir kalabalık vardı. Ben de dedim ki ulan hani bu kalabalığı yanlış anlamayın. İnsanların böyle rahat olması veya bir şeyler yapması benim zoruma gidiyor komiserim. Baktım orada siz takılıyorsunuz. Düzgün düzgün sohbet ediyorsunuz. Kimsede bir sorun yok. Dedim bir sorun çıksın, bir aksiyon çıksın. Polisler de eğlenmiş olur.
Yani şimdi burada bana çarparak mı eğlence? Bak.
Size çarpmadım komiserim ben. Benim amacım orada arabaya çarpmaktı. Siz önüme geldiniz.
Yani oradaki yani o evet.
Arabayı çarpmaktı sadece amacım.
Ya bu hala nasıl uçmuyor ya?
Tam oradaki bir arabaya çarpsan ne olur o hızla?
Ne olur?
Sizce bir düşünün.
Düşünüyorum.
Yani bu hale geldiysem o arabalar ne hale gelmez?
Abi sende bir şey yok ki komiserim.
Allah Allah.
Nasıl yok? Dikiş attılar, görmüyor musun?
Senin yerinde ben olsam,
Nereye dikiş atmışlar? Dimdik ayaktasınız.
Götüne götüne.
Bak boynuma boynuma bak, boynuma bak.
Evet. Ya abi ben nereden belki sen yanlış anlama komiserim, seks yaptınız belki.
senin yerinde.
Öpe öpe morarttılar, ben nereden bileyim?
Sekse dikiş mi atılır?
<laughs>
Arkadaşlar şunu kelepçeleyip çıkarın. Çık dışarı.
Abi. Abi.
Bu kim amına?
Lan abinin.
Aa.
Ananı sikeyim. Lan Queen çabuk. 20 ay veriyorlardı bana da.